Tekrar merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Bergama TÜRKTÜV'deyiz. Aracın muayenesi var. Muayeneye geldik. Bakalım muayeneden büyük ihtimalle geçeceğiz İnşallah diye düşünüyoruz. Muayene sonucuna göre bildiririm. Evet, sıra bize geldi. Aracın muayenesi var. Muayene için şu an Bergama'dayız. Evet, şu anda TÜVTÜRK'e arabayı verdim. Karavanı muayenesini bekliyorum. Ağır karavan tip olduğu halde, yani otobüs aslında, sıraya otobüs diye almıştım ama otomobil için 1135'ti galiba, o civarda bir ücret ödedim. Normalde otobüsler için olan ücreti değil. Normal 4+1 otomobil muayene ücreti gibi muayene ücreti ödedim. Şu anda beklemedeyim. Araç şeyi devam ediyor. Muayenesi devam ediyor. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, karavan gördüğünüz gibi şu an muayenede. En son farlar kontrol ediliyor. En son far kontrolü. Evet. Sanayide frenlere baktırıyorum. Evet, aracın altı bu durumda. Şu an neredeyim? Bergama sanayideyim. Tekrar muayeneye gireceğiz bugün. Basınç biraz fazlaymış. O basıncı işte düşürdüler. Bir de sübabı galiba yokmuş. Sübap takılacak. Ağır kusur çıktığı için bugün tekrardayız. Gelmeden önce bir daha bir fren testine falan sokacağım aracı.
Evet. Tekrar muayenedeyiz. Araç tekrar muayeneye girdi. Bakalım bu sefer geçecek miyiz? Evet, tekrar merhaba. Evet, karavanımız vizeden geçti. İkinci kere tekrar şeye gittim. Vizeye gittim. Frende basınç ayarlarının fazla olduğu söylenmişti. İşte onunla ilgili sabah tekrar frenciye gittim. Çeşitli ayarlamaları yaptılar. Tekrar girdim. O gün ilk gün geç saate randevu aldığımdan tabii ikinci girme şeyim şansım pek olmayacağı için daha sonra girerim demiştim. Tamam, şehir sonuçlandı. Artık aracımız muayenesinden de geçmiş oldu. Bir yılda muayenemiz yok. Bu arada tabii ilkinde bahsettim hatırlamıyorum. Bu arada tabii bunları montajlayacağım. Birinci giriş, ikinci giriş diye. Aracımız 1+4. Önceki videoları seyretmeyenler, hadi şöyle göstereyim. Önde şoför koltuğu. Burada çocuk koltuklarım var. Arkada da şu şekilde karşılıklı koltuklarım var. 1+4 olarak ruhsat aldım. Yani 5 kişilik ruhsat. Tabii oturma yeri geriye dönük olanlar, yani şunlar ruhsatta hiçbir şekilde karavanlarda veya herhangi bir şeyde yer almıyor. Ruhsatta geçmiyor en azından. Bu yüzden de normalde 7 kişilik olsa da araç, hani 7 kişi oturacağı koltuk olsa da, orijinal koltuğu olsa da toplamda 1+4 yani 5 kişilik. Şey sonuçlandı. Dediğim gibi bir yıl, yılda bir muayenesi var. Bu arada bu TÜKTÜV'den randevuyu otobüs olarak alıyorum ama ilk tabii şey fabrika çıkışı otobüs bu aracın. Yaklaşık 45 kişilikti. Yanlış hatırlamıyorsam 23 oturarak 22 ayakta 45 kişilikti. Fakat karavan dönüşümü olduktan sonra araç artık 1+4 yani otomobil ruhsatı gibi göründüğü için de TÜKTÜV'de ödemeyi de otomobil olarak yapıyorsunuz. Hani iyi tarafı bu oluyor. Yılda bir muayenesi var ama otomobil olarak, otobüs olarak değil otomobil olarak ruhsatı alıyorlar. 3600 sanırım trafik sigortasına para verdim bundan bir ay önce. Yanlış hatırlamıyorsam 3600'dü. İlk aracı aldığımda şöyle söyleyeyim, yaklaşık 2,5 yıl önce 8000 liraydı galiba. Otobüs olarak ruhsatlı olduğu için o zaman düşünün, yaklaşık 3 yıl önceki trafik sigortası 8000 liraydı. Daha sonra işte 4000'e düştü. Tabii çok da kullandığım söylenemez aslında. Bir Edirne ile Çanakkale gezisi yaptık. Yine bu yaz bir gezi düşünüyoruz ama şu anda 3600'e Trafik sigortasını yaptırdım. Zaten bu araca hani kasko olmuyor. Araç 2006 model. İyi bakmamız gerekiyor. İşin gerçeği bu. Trafikte zaten çok da fazla kullanmıyoruz diyebilirim aslında. Evet, TÜKTÜV maceramız sona erdi bir yıllığına. Şu anda artık yaz dönemi öncesinde hani fırsatımız olursa belki bir yerlere gideriz. Çoğunlukla zaten günübirlik kendi aracımızı kullanıyoruz. Binek araç var. Onunla bir yerlere gidiyoruz ama günübirlik. Yine de özellikle bayramda öyle bir düşüncem var. Güney tarafına inmek, güney sahiline inmek. Aslında düşüncem keşke deprem olmasaydı Hatay'a kadar gitmekti. Bakalım. Yaza daha var. Diğer bayrama. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. En azından abone sayımızı biraz arttırmakta yarar var. Görüşmek dileğiyle.